Fiyatın işletme ve giderler açısından bakmak yerine ekosistem açısından bakması gerektiğini düşünüyorum. Trugo direkt olarak 15.30 yapması demek diğer şarj istasyonlarını da hemen bu fiyatlara, bu fiyatların yakınlarına getirmesi, fiyatının oralara getirmesi anlamını taşıyor. Bunu gözetmesi lazım Trugo'nun. Bu yanlış bir fiyatlama politikası. Kış şartlarında menzilin de düşmesiyle kilometresi 5,5 liralara falan gelecek. Bir, elektrikli araç kullanıcıları hemen alternatifini bulacak. İkincisi olarak da daha küçük işletmeler için çok güzel bir fırsat var. Togg'un vizyonunun yine tersinde olduğunu düşündüğüm bir hareket Trugo'dan. Efendim herkese merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir vlogla birlikteyiz. Bu vlogumuzun konusu, bu videomuzun konusu maalesef Trugo'nun yapmış olduğu zam. Zam konuşacağız. Zamın nedenlerini konuşacağız ve yorumlayacağız. Bir elektrikli araç kullanıcısı olarak Trugo'nun yapmış olduğu bu zammı farklı açılardan yorumlamak istiyorum ve bunu da aktarmak istiyorum. En azından sessiz kalmamış olurum diye düşünüyorum ben kendimce naçizane. Evet, konumuz zam ve zam maalesef can sıkıcı bir durum herkes için, hepimiz için, genel gündem için. Ama biz elektrikli araçlar tarafında bu konuyu değerlendireceğiz ve Trugo'nun bu zammının ne getirebileceğini konuşacağız. Bununla ilgili yorumlarımı yapacağım. Şimdi Trugo bildiğiniz gibi Togg'un iştiraki olan bir şarj ağı istasyonu ve Türkiye'de de bildiğim kadarıyla en yaygın olan, neredeyse %30'luk bir pazara sahip olan, Türkiye'deki şarj istasyonlarının %30'una sahip olan bir marka. Önemli bir pozisyonda ve elektrikli araç ekosisteminin yayılması için ve her alanda, her noktada rahat bir şekilde insanların şarj edebilmesi için önemli bir yatırım yapan bir marka Trugo. Ve Trugo işte 2023 yılında yatırımlarına başlamış ve Trugo'nun 2023 yılındaki kilowatt değeri 9.60 TL'ymiş ve burada Trugo bir sonraki yıl 11.82 TL'ye çıkarttı rakamını. Hani bunu bir işletme açısından baktığınızda 2025'i de bu arada boş geçti. Yani aslında 10.60'la başladı. Yılın sonunda da 11.82 yaptı. 2026 itibariyle de bu yılda 15.36 yaptı. Tabii işletme açısından baktığınızda sonuçta tek fiyatı belirleme birimi elektrik olmayabilir. Ben işletme açısından yaklaşacağım başta. İşletme açısından hani montaj maliyeti var, işte personel maliyeti var, bir yazılımı var, yazılımı sürekli geliştirme maliyeti var. Haliyle toplamda ülkedeki elektrik fiyatlarının değişmesiyle endeksli bir fiyatı bağlamaması normal. Zaten 2023'te yapmış olduğu 9.60'dan sonra 2024'te %23'lük bir artış yapıyor ve bu %23'lük artış enflasyon olarak baktığınızda 44 iken %23 yapmış. Mesken elektrik fiyatına baktığınızda %38 iken %23 yapmış 2024'te. Sonrasında bir artış daha yapıyor. O artışta da enflasyona baktığınızda 30 iken 2025'in 2024'ün sonunda yapıyor. Sonrasında 2025'i mesela enflasyon %30 iken hiç yapmıyor. 2026'da da enflasyon oranı işte 31 civarındayken 29'luk 30'luk yine enflasyona endeksli bir değişimde bulunuyor. Yani burada diğer genel giderleri, genel maliyetlerin hepsini gözetip böyle bir zam yapması mantıklı işletme açısından. Ona hiçbir sözüm yok. Ama şimdi Trugo'nun zaten asıl amacı Togg ve Togg'la beraber satış yaptığı tüm Türkiye'deki elektrikli araçlara hizmet sunması. Şimdi biz Togg sahipleri olarak bekliyoruz ki Trugo, Tesla Supercharger'larda olduğu gibi, benim Ocak 2026'daki beklentilerimle ilgili bir videom vardı. Orada da yani 50 kuruş bile olsa kurumun bağlayıcılığı noktasında ben Trugo'dan bir Togg sahiplerine ekstra bir indirim bekliyordum. Neden? Çünkü Togg Trugo'nun iştiraki. Bu bağlamda bekliyordu. Trugo niye var? Zaten Togg'un satışlarının teşviği, araçların artışı, o konudaki çalışmalarla birlikte daha çok araç satışı ve ekosistemin büyümesi için Trugo'nun kimsenin ulaşamadığı ağa ulaşmasının sebebi o. Büyük yatırımlar yaptı ve Türkiye'nin önemli bir ağında %30'luk elektrikli araç sürecindeki %30'luk bir paya sahip. Haliyle bunu teşvik etmesi için de fiyatın işletme ve giderler açısından bakmak yerine ekosistem açısından bakması gerektiğini düşünüyorum. Yani işletme açısından daha bile az zam yapmış olarak gözükebilir. Ama nasıl elektrikli araç satışında Trugo ve Tesla fiyat belirleyici bir noktadaysa, fiyatın diğer rakamları işte Mini Countryman'in bir dönem o fiyatlarda işte %10'luk ÖTV dilimindeyken 1.9 seviyelerine girmeye çalışmasının sebebi orada alım gücü oradaydı. Arz dengesi, fiyat dengesi tam oradaydı ve Mini Countryman de oraya giriyordu. Ioniq de oraya giriyordu. Diğer bütün elektrikli araçlar da girebiliyorsa, mümkünse oraya girmeye çalışıyordu. Ama şu an 2.5'lere geldi o fiyatlar ve herkes konumlandırırken fiyatları oraya konumlandırıyor. Ya da herkes alım yapacaksa ilk başta Tesla'nın ve Togg'un fiyatlarına bakarak alım yapıyor. Trugo'nun da böyle bir %30'luk bir pazara sahip olduğu için ve neredeyse tekelleştiği için böyle bir önemi var fiyat belirleme unsurunda. Biz şimdi Trugo direkt olarak 15.30 yapması demek diğer şarj istasyonlarında ikinci sıradaki, üçüncü sıradaki, dördüncü sıradaki şarj istasyonlarının da hemen bu fiyatlara, bu fiyatların yakınlarına 14.5'lara, işte 15'lere, 15.10 kuruşlara kadar getirmesi, fiyatının oralara getirmesi anlamını taşıyor. Bunu gözetmesi lazım Trugo'nun. Elektrikli araç ekosistemine toplam araç pazarının %20'si olamamış olan bir elektrikli araç ağında ekosisteme zarar veriyor bence. Bu yanlış bir fiyatlama politikası. Yani bunu yaparım, ben de tekel pozisyondayım, hiç de bir şey olmaz. Tabii ki bir şey olmaz. Mesela rekabet kurumu bununla ilgili bir izahat bile istese öyle bir şey olmaz ama öyle bir şey istese çok rahat açıklayabilir. Ya bakın enflasyon 30'muş, ben 26 yapmışım. İşte bir önceki yıl enflasyon varmış, ben hiç yapmamışım. İşte 2024'te iki kere yapmışım ama enflasyon böyleymiş. Çok rahat açıklayabilir. Ama ekosisteme zarar veren zamlar bunlar. Burada önemli olan unsur ne? Tabii ki zaten elektrikli araç sahiplerinin konusu, olayı, tasarruf ve fayda maliyeti iyi analiz etmesi olduğunu düşündüğüm için buradaki durum şu. Yani neredeyse Trugo'nun bu yeni zammıyla beraber kış şartlarında menzilin de düşmesiyle kilometresi 5,5 liralara falan gelecek olan arabalar olabiliyor. Haliyle sadece dışarıdan şarj edildiğinde böyle bir sorun olduğu için burada iki kritik detay var. Bir, elektrikli araç kullanıcıları hemen alternatifini bulacak, yönlenecek ve oradan ilerleyecek. İyi bir yaygınlığa sahip, iyi bir noktada olan belli başlı markalar var. Mesela Astor bildiğim kadarıyla bu noktada güzel bir fiyatta ve güzel bir hizmeti var. Bu arada bu videonun reklamla bir alakası yok. Astor kullandığım, bildiğim bir kurguda ve çalışmada. O yüzden Astor'u tavsiye ederim. Astor'la beraber birkaç tane daha tavsiye edebilirim. Mesela Astor'u en yakıtı mutlaka tavsiye ediyorum. Bence ben naçizane oralara yönleneceğim. Bifull'ü oralara yönleneceğim. Elektrikli araç kullanıcısı da buralara yönlenecek tabii ki. Hemen alternatifini arayacak. İkincisi olarak da belli lokasyon bazlı da olabilir. Genele de olabildiğince yayılmaya çalışan alternatif olan markalar için, bu söylediğim markalar için, daha küçük işletmeler için çok güzel bir fırsat var. Güzel bir fiyatlama, güzel bir konumla arz talep dengesini iyi analiz edip doğru bir şekilde talebi karşılayabilir markalar. Bu zam bence küçük şarj markaları için de fayda sağlayacak olan bir detaydır. Ben ülke olarak her konuda olduğu için elektrik konusunda da, elektrikli şarj istasyonu konusunda da öyle olacak. Organize olup tepki gösterip reaksiyon yaratabilecek bir refleksimizin kalmadığını düşündüğümden dolayı fiyatlar geri çekilsin konusuna maalesef artık inanamıyorum. Dediğim gibi ülkenin genelinde bu refleksleri kaybeden tüketici var. O yüzden de bu böyle olacak. Biz alternatiflere çok rahat bir şekilde yönleneceğiz ama Togg'un vizyonunun yine tersinde olduğunu düşündüğüm bir hareket Trugo'dan. Trugo burada şunu da gösteriyor çok net bir şekilde. Benim hedef kitlemde, müşterimde, asıl amacım da Togg veya Togg satışı değil ki zaten olamaz. 88 bin tane satılmış araç var. Ben belli ki bu rakamlar tatmin etmiyor Trugo'yu ve bu hedefler. Zaten böyle bir hedefleme olsaydı Togg sahiplerine ayrıca bir fiyat indirimi yapardı. Yapmıyor ve tatmin etmiyor. Tüm Türkiye'deki işte 2025'te 190 bin araç satılmış. Toplamda da 370 bin küsür araç var. Ben bu 370 bin küsür aracı hedefleyeceğim. Bu noktaya gideceğim. 88 bin adet Togg aracı benim ana kitlemden çıktı şeklindeki planlama, strateji bence yanlış ama yanlış olup olmadıklarını yakın zamanda görecekler diye düşünüyorum efendim. Umarım düşüncelerimi paylaştım. Faydalı video olur. Sizler de aynı fikirdeyseniz, düşüncedeyseniz videoyu beğenip paylaşıp daha çok bir şekilde sesimizin duyulmasını sağlayabilirsiniz. Ne fayda sağlar emin değilim. Yani ne kadar bu video bir reaksiyon yaratır çok emin değilim ama bu zammın asla doğru olduğunu düşünmüyorum ve elektrikli araç ekosistemine Togg'un vizyonuna ters bir hamle olduğunu düşünüyorum. Ama bakalım ne olacak? Bence doğru olan diğer alternatiflere gitmek. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım verimli bir şekilde bir kullanıcı olarak düşüncelerimi paylaşmam noktasındaki bir kayıt oldu bu. Başka bir videoda daha güzel, zamların olmadığı, daha keyifli, yeni ekosistemle ilgili, Togg'la ilgili keyifli haberlerin paylaşıldığı bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim.